Zandan sakının, çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın, gizli kusurlarını görmeye çalışmayın, çekişmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin ve ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bu hadis-i şerif, sağlıklı bir toplum ve sağlam bir kardeşlik için kaçınmamız gereken en temel ahlaki kusurları sıralar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söze zandan, yersiz şüphe, kötü zanda bulunmak, uzak durarak başlar ve zannın ne kadar yanıltıcı ve yalan olduğunu vurgular. Ardından özel hayatı karıştırmayı, başkalarının kusurlarını arayıp ortaya çıkarmayı, tecessüs, çekişmeyi ve dargınlığı, sırt çevirmeyi yasaklar. Hadisin özü, tüm bu kötü alışkanlıklardan sıyrılarak samimi kardeşlik bağlarını kurmak ve bunu korumaktır. Bugün kendimize soralım, başkaları hakkında hemen hüküm veriyor muyuz? Olumsuz düşünceleri veya zanları içimizde barındırıyor muyuz? Kardeşlerimizin gizli hallerini araştırmaktan kaçınıyor muyuz? Gelin bu hadisin rehberliğinde kalbimizi zan ve şüpheden temizleyelim ve aramızdaki kardeşlik hukukuna riayet edelim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.